Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah innehu huve gafurur rahim. Ve imma mudâ'afun ve huvellezî yekûnu aynuhu ve lâmuhu min cinsin vâhidin nahvu medde asluhu medde de ila ahirihi. Bugünkü dersimizde mudaaf fiillerin ne olduğunu öğreneceğiz. Önceki derslerimizde sahih fiilin ne olduğunu öğrenmiştik. Ondan sonra misal fiilin ne olduğunu öğrenmiştik. Ecvef fiilin, nakıs fiilin, ona mütakiben en son dersimizde lefifleri öğrenmiştik. Lefifleri iki kısma ayırmıştık. Lefif-i makrun ve lefif-i mefruk olmak üzere. Kısa bir şekilde hepsini bir hatırlayalım. Sahih fiiller şunlardı. Eğer ki fail fiil, aynel fiil, lamel fiilinde illet harflerinden bir harf olmazsa, ted'if ve hemze olmazsa o fiil sahih bir fiil oluyordu. Eğer ki fail fiilinde bir illet harfi bulunduğunda misal, aynel fiilinde bulunduğunda ecvef, lamel fiilinde bulunduğunda nakıstı. Eğer ki iki harf vuku bulursa, mesela aynel fiilinde ve lamel fiilinde biz buna lefifül makrun diyorduk. Eğer ki fail fiilinde ve lamel fiilinde bulunursa buna ise lefiful mefruk diyorduk. Bugünkü dersimizde ise mudaaf fiilleri ele alacağız. Bu mudaaf fiiller biraz daha değişiktir diğer fiil taksimatına göre. Çünkü burada şöyle bir durum söz konusu. Eğer ki bizim aynel fiilimizde ve lamel fiilimizde aynı cinsten harf bulunursa, mesela ra harfi, iki kere ra harfi geliyor. Veyahut da dal harfi veyahut da cim harfi. Bu fiillere mudaaf fiil deriz. Şimdi bu kısmı inşallah Teala okuyacağız. Ve imme mudaafun. Bize demiştik ki i'lem enne kulle fi'lin imme sahihun ve imme misalun ve imme ecvefun ve imme nakisun ve imme lefifun ve şimdi diyoruz ki ve imme mudaafun ya da mudaaftır bizim fiillerimiz. Bu mudaaf nedir ama? Ve huve o mudaaf ellezi öyle bir fiildir ki yekunu oluyor, aynuhu aynel fiili oluyor ve lamuhu ve lamel fiili oluyor. Neyden oluyor? Min cinsin vahidin, tek bir cinsten oluyor. Yani aynel fiilinde hangi harf varsa aynı harf lamel fiilinde vuku buluyor. Diyelim ki aynel fiilinde B harfi var, lamel fiilinde B harfi var. Aynel fiilinde cim harfi var, lamel fiilinde cim harfi var. Diyelim ki aynel fiilinde kaf harfi var, lamel fiilinde kaf harfi var. Bu şekilde vuku bulmaktadır. Buna da örnek getiriyor. Nahvu örnek medde. Medde kelimesine baktığımızda bakın şedde söz konusudur.
Bu şedde bize şunu gösteriyor. Burada iki tane harf var tabiri caizse. Ve bunun aslını kendisi yapıyor. Şimdi burada bize ilk defa bir şeyi metinsel olarak gösteriyor. Daha doğrusu aslını yapmayı, aslına inmeyi, aslından kullanım durumuna getirmeyi bize metinsel olarak gösteriyor. Şimdi buradaki bu kısmı okuyacağız. Kırık mana ve toplu mana vereceğiz. Ondan sonra bunun izahını yapacağız inşallah rahman. Diyor ki nahvu örnek meddedir diyor. Yani mudaaf fiili örnek getirirken medde fiilini örnek getiriyor. Ve diyor ki asluhu, o medde fiilin aslı M D D'dir. Şimdi ilk aşamada buradaki aslından meddeye ulaşmayı izah etmeden önce şunun izahını yapalım. Bu M D D neden mudaaf bir fiil oldu? Demiştik ki aynel fiilinde ve lamel fiilinde aynı cinsten bir harf olacak. Bakalım, mim harfi fael fiildir. Dal harfi aynel fiildir. İkinci dal harfi ise nedir? Lamel fiildir. Görüyoruz ki hem aynel fiili olan birinci dalımız hem de lamel fiili olan ikinci dalımız aynı cinsten gelmişler. İşte bu gibi fiillere bizler ne deriz? Bunların mudaaf bir fiil olduğunu söyleriz. Bu M D D üzerine Araplar bunu telaffuz etmemişlerdir. Medde üzerine telaffuz etmişlerdir, kullanmışlardır diyelim, daha da hoş olur. Ve bizler M D D kelimesinden nasıl medde kelimesine ulaştık? Bunu inşallah Teala şimdi okuyacağız. Diyor ki Huzifeti hareket dalil ula summe udgimet summe udgimet fi dalil saniyeti ile ahrihi. Diyor ki huzifet, hazıf edildi, düşürüldü. Ne düşürüldü? Harekatu dali. Harekatu hareke. Kimin harekesi? Dali, dal harfin harekesi. Öyle bir dal ki el ula, birinci dalın. Birinci dal harfinin harekesi ne yapıldı? Huzifet, düşürüldü. Şimdi M, D, D var bizde değil mi? Diyor ki birinci dal harfinin harekesi düşürüldü. Ne oluyor? Düşürünce M, D, D şeklinde ulaşmış oluyoruz. Niçin düşürüldü? Çünkü tekrarlıkta bir ağırlık söz konusu olduğu için. Sonra ne yapıldı? Sümme sonra udgimet, idgam edildi, idgam olundu. Kim idgam olundu? O birinci dalımız idgam edildi. İdgam etmek şu manaya geliyor. Bir şeyi bir şeye girdirmek, giydirmek manasında. Yani birinci dalı ikinci dala idgam ediyoruz. Yani birinci dalımızı ikinci dalımızı tabiri caizse girdiriyoruz, giydiriyoruz manasındadır. Kime idgamı olundu o birinci dal? Fiddali saniyeti, ikinci dala. İkinci dala idgam edildi diyoruz. Yani o zaman şöyle olmuş oluyor. Aslımız M, D, D'dir. Birinci dalın harekesini ne yapıyoruz? Düşürüyoruz.
Ondan sonra şu hale kavuşmuş oluyoruz. Med D haline kavuşmuş oluyoruz. Birinci dalımız sakin, ikinci, dal, ikinci dalımız ise harekeli. Ve o birinci dalı ikinci dalımıza idhal ediyoruz, girdiriyoruz, giydiriyoruz manalarında ve medde şeklinde kavuşmuş oluyoruz. Hızlı yaptığımızda şu şekildedir. Medede, medde, medde. Bir daha diyor, tekrar ediyorum. Medede, medde, medde şeklinde kavuşmuş oluyoruz. Şimdi burada musannifimiz bir kelimeyi zikretti. Dedi ki medde dedi. Bu mudaaf bir fiildir dedi. Ve onun aslına indi. Dedi ki asluhu M D D'dir dedi. Ve bu M D D kelimesinden medde kelimesine nasıl ulaştığımızı zikretti. Huzifet harekatü dalil ula thumme udgimet fi'd dali saniye. Bu şekilde izah etti. Ve burada püf bir nokta var. İdgam. Bakın. İdgam dedi. Biz buna hızlı bir şekilde bir mana verdik. Neden? Çünkü şimdi idgamı kendisi izah edecek. Dedi ki summe udgimet fiddali saniye dedi. Birinci dal ikinci dala idgam edildi dedi. Ama bu idgamlık nedir? Biz bunu bilmiyoruz tabiri caizse. Ve kendisi bu idgamın ne anlama geldiğini izah etmektedir. Ve diyor ki vel idgamu idhalu ahadil mutecaniseyni fil ahari. İdgam nedir diye sual sorduğumuzda vel idgamu idgam şudur. İdhalu idhal etmektir. Bunu biz öğrenmiştik. İdhal kelimesi hangi babtandır? Ekrema babı. Edhale yudhilu idhal. Ekreme yukrumu ikram gibi gelmektedir. İdhal etmektir, dahil etmektir. Kimi? Daha doğrusu ehadi birisini, neyden birisini? El mutecaniseyni, iki aynı cinsten olan harfin bir tanesini idhal etmektir, dahil etmektir, girdirmektir. Şunu diyebiliriz, giydirmektir tabiri caizse. Fil ahari, diğerine. Bunu inşallah Rahman misal üzerinden bir daha bakalım. Bizler hızlı bir şekilde buraya yazayım. M, D, D. Bizler M, D, D demiştik. İlk harfin harekesini, ilk dalın harekesini özür dilerim. Ne yaptık? Düşürdük ve M, D şekline ulaştık. Ve birinci dalı ikinci dala idgam ettik. Ama bu idgam nedir? Şunu diyor. İdhalu dahil etmektir. Ehadi bir tanesini. Neyin bir tanesini? Mutecaniseyni. İki aynı cinsten olan harfin bir tanesini idhal etmektir. Girdirmektir. Burada medde kelimesinde aynı cinsten olan hangi harflerdir? Dal harflerimizdir. Birinci dal ve ikinci daldır. Diyor ki bunlardan bir tanesini Aynı cinsten olan bir tane harfi girdirmektir. Nereye girdiriyoruz? Fil ahari, diğerine, başkasına. Yani diğer dal harfine. Bu da ilk dal harfimizi ikinci dal harfimize girdiriyoruz. Yani idhal ediyoruz. Yani idgam ediyoruz. Ve böylelikle medde kelimesine, fiiline ulaşmış oluyoruz. Bu şekilde idgam söz konusu olmuş oluyor. Eğer birisi sorarsa idgam nedir diye sorduğunda ma huve idgam dediğinde deriz ki idhalu ehadil mutecaniseyni fil ahar, diğerine ithal etmektir diye izah ederiz.